Timsahlar, dinozorlarla beraber yaşamışlardır. 240 milyon yıldır dünyada oldukları düşünülüyor. Diğer sürüngenler gibi timsahlar da soğukkanlıdır. Tuzlu su timsahı timsahların en büyük türüdür. Bilinen 23 farklı timsah türü vardır. Genellikle Asya, Avustralya, Afrika ve Amerika'nın tropikal bölgelerinde bulunurlar. 24 tane dişleri vardır ve çene yapısı çok güçlüdür. Taş yutarlar, bu suda daha rahat batmalarına ve dengelerini sağlamalarında yardımcı olur. Çiftleşmelerinde 20 ile 80 arasında bir yumurta bırakırlar. Yumurtalara dişi bakar, bu yaklaşık 3 ay sürer. Sıcak günlerde soğumaya ihtiyaç duyarlar. Ağızlarını açık tutma sebebi de budur. Timsahların ter bezleri yoktur. Su altında 2-3 saat kalabilir ve saatte 40 kilometre hızla yüzebilirler. Şimdiye kadar burundan kuyruğa kadar ölçülen en büyük timsah 7 metre boya ve 900 kilogram ağırlığa sahiptir. Timsahların gözleri 3 perdelidir.